Kıymetli izleyenler, dinleyenler, herkese selam, sevgi ve saygılarımı sunarım. Gündemimiz yoğun. Malum Türkiye Cumhuriyeti'nde gündemsiz olmaz. Hareketlilik siyasette, ekonomide, her yerde oldukça fazla. Ama son günlerin en güncel, en aktif konularından birisi Yeniden Refah Partisi Cumhur İttifakı'nda kalacak mı, kalmayacak mı? Esasında Cumhur İttifakı milletvekilliği ve Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde geçerli ama Millet İttifakı dağıldı. Cumhur İttifakı fiili olarak varlığını devam ettiriyor ve belediye seçimlerinde de bu işbirliğini bu defa o mutabakattan, birlikte hareketten, ittifaktan işbirliğine yol aldılar. Ama en son Yeniden Refah Partisi ile ilgili ciddi gitgeller oldu. Her iki parti, yani AK Parti ve Yeniden Refah Partisi yetkilileri görüştüler, ettiler. Sonunda eğer yine bir değişiklik olmazsa, ki olacağını artık bu saatten sonra düşünmüyorum, Sayın Fatih Erbakan'ın açıklamasıyla Yeniden Refah Partisi belediye seçimleri esas alınarak değil, Türkiye Cumhuriyeti siyaset ve gelecek adına doğru bir karar verdi ve dedi ki biz İstanbul, Ankara, İzmir esas olmak üzere her yerde yolumuzu tek başımıza yürüyeceğiz. Hitap ettiği seçmene muhafazakar, milliyetçi, mütedeyyin Türkiye Cumhuriyeti'nin, Türk milletinin seçmen kitlesine sevindirici bir haber verdi. Geçmişte Has Parti'nin içine düştüğü hataya düşmedi. Çünkü 400 bin kişi bize üye oldu dediğinizde o üyelerin hemen hepsinin AK Parti'den geldiğini düşünebilirsiniz. Oranın küskünleri, aradıklarını bulamayanlar, AK Parti'nin 22 yıl sonra yorgunluğundan, iktidarın hatalarından, eksik hususlarından hareketle orada deyim yerindeyse AK Parti'nin vagonundan inenler Yeniden Refah Partisi'ni bir umut olarak kendilerini hedefe götürecek bir siyasi parti olarak gördüler ve oraya geçtiler. Ama geçerken Yeniden Refah Partisi'nin bir yedek lastik, bir stepne, bir başka partiyle sürekli işbirliği içinde ama onun yanında, çünkü mahallenin bir abisi olur, mahalle onu tanır, diğerlerini tanımaz. O abi deyim yerindeyse burada AK Parti'nin acaba yanında yer alarak ne kadar siyasi hayatına devam edip siyasi hayatta varlığını sürdürebilirdi? Çünkü eğer ilgi, merak, destek, umut olmak istiyorsanız rekabetçi olacaksınız. Hedefleriniz olacak, lokomotif olacaksınız. Yani otobüs siz olacaksınız. Alıp siz taşıyacaksınız. Yolda diğer partiden ayrılanları kendi vagonlarınıza alıp sonra oraya eklemeyeceksiniz. Kendiniz kendi vagonlarınızla, kendi hedeflerinize lokomotif olarak yürüyeceksiniz. Daha önce de söyledim. Ya buhar olup kaybolursun ya da yağmur olup yağarsın.
Eğer sabırlı olursan, hedeflerin olursa, yağmur olup yağarsan ayakta kalırsın. Varlığın olur. Kaybolup gitmezsin. Dolayısıyla niye devamlı yeniden refah vurgusu yaptığımı anlayamayanlar oldu ve ben şunu söyledim. Benim derdim seçim hesabı değil, belediye seçimleri değil. Özellikle mahalleleşmiş toplumda, kutuplaşmış toplumda, biraz ayrışmış diyelim. Yani kendi mahallesini tanıyan, bilen, başka mahallelerden söylenenlere aldırış etmeyenler de AK Parti'yi en azından uyaracak, ikaz edecek, kendisine çeki düzen vermesini iktidarın sağlayacak, ekonomiyle ilgili bilhassa, adaletle ilgili bilhassa, denk bütçeyle ilgili, adil gelir dağılımıyla ilgili, faizden arınmış bir memleket vurgusunu yapan ve bu konuda ayakları yere basan politikaları üreten Yeniden Refah Partisi elbette AK Parti'nin deyim yerindeyse korkulu rüyası ve gölgesi olmalı. Çoğulcu demokraside olması gereken de bu. Ama öyle bir yere geldik ki bayrak, cami, din üzerinden yürütülen siyasette siz Cumhuriyet Halk Partisi'nden veya bir başka siyasi partiden neyi doğru söylerseniz söyleyin, muhafazakar kanadı ikna edebilmeniz, sokakta onlara bunu anlatıp çevirebilmeniz mümkün olmuyor. Ama bunu Yeniden Refah Partisi rahatlıkla yapabilir ve yapıyor. Çok iyi teşkilatlanıyor. Eğer özgüveniniz olursa, hedefleriniz olursa, lokomotif olursanız, inandırırsanız, yapılan yanlışlıkları ortaya koyabilirseniz, anlatabilirseniz sizi dinlemeye ve peşinizden koşmaya hazır bir kitle var. Bunu göreceksiniz. Tereddütsüz böyle. Yoksa seçimde Sayın İmamoğlu kazanmış, Sayın Kurum kazanmış, Ankara'da Sayın Altınok kazanmış, Sayın Mansur Yavaş kazanmış. Bu benim derdim değil. O belediyecilikte, hizmet anlayışında her yörenin, her bölgenin, her şehrin halkı tercihlerini yapacaktır. Umarız o tercihlerini yaparken ülkeyi, milleti, ekonomiyi, verilen hizmetleri gerçekten yerine getirebilecek, inandırıcı olanlara oylarını verirler. Bu bir hizmet yarışı. Bu bir kavga değil. Bu bir ele geçirme değil. Bu ülkede zamanında kıymetli izleyenlerimiz, dinleyenlerimiz bir has parti vardı. Sayın Kurtulmuş vardı. Sayın Bekaroğlu vardı. Çok güzel iktisadi değerlendirmeler yapıyorlardı. Sonra ne oldu? Sayın Bekaroğlu deyim yerindeyse yalvardı Sayın Kurtulmuş'a. Yapma, bizim yolumuz doğru yol. Devam edelim. Fakir fukaranın sözcüsü olalım. Ama olmadı. Dinletemedi. Bugün bu kadar enflasyon, hayat pahalılığı, %45 faiz, eğer adaletsizlik iddiaları varsa işte bunun en önemli sebeplerinden birisi sözünü dinletebilecek insanların güvenebileceği bir muhalefetin olmayışı. Ki Mayıs seçimlerinden sonra seçmende, halkta, millette bu maalesef ümitsizlikte artış oldu. Çünkü muhalefet partileri kendi iç kavgalarını veya o altılı masada olanların birbirleriyle kavgaları o güvensizliği, inançsızlığı artırdı, devam etti. O gün Has Parti devam kararı alsaydı iddia ediyorum dolar bugün 30 lirayı geçmezdi. Enflasyon %65'e dayanmazdı. Mazot 43 lira olmazdı. Tüp gaz 670 liraya dayanmazdı. 9 ay içinde siz bakıyorsunuz 12 kilogramlık evde kullanılan tüp gaz %100 fiyatı artan, 2 kilogramlık pikniğin ise, piknik tüpün fiyatı ise %120 artmış. Şimdi siz nasıl düşüreceksiniz? Nasıl hayat pahalılığına dur diyeceksiniz? Eğer Has Parti devam etseydi bugün Sayın Kurtulmuş, Can Atalay'ın gereği yapılmayan Anayasa Mahkemesi kararları sonrasında mahkeme kararı okunduğunda Yüce Meclis'te olurdu. Yeniden Refah'ta direnmemin en büyük nedeni bu saydığım, söylediğim ülkenin içinde bulunduğu iktisadi ve sosyal durum. Doğru, yapıcı, muhalefet etme yeteneği, dirayetini Yeniden Refah Partisi'nde gördüğümden ayrışmış, gruplaşmış, maalesef kutuplaşmaya yönelmiş, toplumda muhafazakar mütedeyyin kesime bazı görüşlerimiz, politikalarımız farklı olsa bile ülkenin ana sorunlarını çözmede bu milletin evlatları olan Yeniden Refah Partililerin bunu topluma, millete anlatacağına inanıyorum. Çünkü hikayeniz olabilir, o hikayenizi anlatabilirsiniz ama başkalarıyla birlikte sizin hikaye anlatmanız mümkün olmaz, inandırıcılığınızı kaybedersiniz. Bugün siyasette yaşananlar esasında bu ülkenin hak ettikleri değil. Kutuplaşarak, mahallelerimizde yer alıp başka yere çıkmayarak, başkalarını dinlemeyerek bu sorun çözülemez. Bu bir mahalle sorunu değil. Bu bütün ülkenin menfaati meselesi. Ya bütün milletin dertlerine derman olacaksın ya da mahallende kalıp sadece olacakları oturup sorgulamadan sessiz, sedasız seyredeceksin. Ya ülkeyi yönetme yönünde sorumlu kalacaksın ya da tekelci zihniyete teslim olacaksın. Onun için her zaman söyledim. Geçmiş geçmişte kaldı. Gelecek sizin seçiminizde saklı. Benim tarafım belli. Türkiye Cumhuriyeti nokta. Meselemiz de bu olmalı. Şimdi efendim işte belediye seçimleri odaklı konuşuyorlar ya, o o adayı çıkaracak, bu bu adayı çıkaracak. Benim işim olgular üzerinden, gerçekler üzerinden, algılar üzerinden efendim işte matematik hesabı yapmak değil. Dem aday çıkarabilir İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de çıkarsınlar da bence. Elbette Yeniden Refah Partisi de kendi adaylarını çıkarsın. Demokrasinin gereği bu. O zaman ben Türkiye'de birçok şeyin değişeceğine inanıyorum. İnşallah Dem ve Yeniden Refah Partileri tek başlarına kendileri adaylarıyla seçime girerler. Böylelikle mahalle baskısı kalkar, akla karayı herkes görür. Algılar yerine olgular üzerinden siyaset yapmak mümkün olabilir. Bugün bakıyorsunuz, oturumlarda izliyorsunuz. Efendim işte toplantılarda görüyorsunuz. Efendim şu şunu desteklerse, bu bunu gösterirse, efendim aday göstermezse. Ya böyle olabilir mi? Böyle matematik hesabıyla bir yere varabilir miyiz? Ya bu millete, memlekete hizmet etmek böyle mi olacak? Demokrasi böyle mi gelecek? Böyle bizim mahalle, öteki mahalle diye diye bölündü toplum. Bizim devlet, bizim millet demeyi unuttuk. Bana oy veriyorsan vatansever, dindar, yoksa dinsiz, imansız affedersiniz veya tam aksine diğer cenahtansan Bir anda gerici yobaz olmakla suçlanıyorsun. Bunların bitmesi için herkes ayrı girmeli. Yani bizim tartışacağımız konu şu anda din iman üzerinden, bayrak üzerinden değil. Hepimiz bu ülkenin evlatlarıyız. Hepimizin din ve vicdan hürriyeti var. Hepimizin bayrağı belli. Bayrağı belli olmayanlar varsa onlarla zaten bizim birlikte hareket etmemiz mümkün değil. Kırmızı çizgilerimiz belli. Yeniden Refah'ın aday çıkarması ve ona verilecek oy İmamoğlu'na gider demek. Bu yanlış. Bu hata. Bunu söyleyen efendim işte faydasız bir açıklama. Kendini mi göstermek istiyor? Efendim ben baktım bildim mi demek istiyor? Bilemiyorum ki. Bunun faydası yok ki. Sen konsolide ediyorsun. Ya burada Yeniden Refah Partisi'nin eğer siz birkaç 6284 sayılı kanun, İstanbul Sözleşmesi bazı konularda oralara takılmak suretiyle eğer ortaya koyduğu politikaları görmezden geliyorsanız, böyle Jakoben laikçi anlayışla bakıyorsanız siz bu millete memlekete hizmet etmiyorsunuz ki. Sizin kendi dar kalıplarınız var. O zaman niye suçluyorsun ki AK Parti'yi? Niye suçluyorsun ki mütedeyyin kesimi? Sen de aynı hatayı yapıyorsun, hatta daha büyük hata yapıyorsun. Siyasetçiler de bundan nemalanıyor. Bakın Mayıs seçimlerinde gördük. Sayın Kılıçdaroğlu'nun niye kaybettiğini gördük. Aynı filmin senaryosu tekrar önümüze koyulmaya çalışılıyor. Biz diyoruz Cumhuriyet Halk Partisi'ni Mustafa Kemal Atatürk'ün partisi yapın. Fabrika ayarlarına döndürün. Diğerleri kendi küçük hesaplarında, küçük dünyasında öyle bir şeyler anlatıyor. Onun için diyorum yani Sayın Erdoğan'ın, Sayın Cumhurbaşkanı'nın muhalefetle uğraşmaya ihtiyaç yok ki. Zaten muhalefet kendi kendisiyle uğraşıyor. Yani şu Cumhuriyet Halk Partisi'nde efendim işte kurultay sonrasında yaşananlara baktığınızda görüyorsunuz. Aday gösterilirsen senden iyisi yok. Aday gösterilmezsen geç. Mayıs seçimlerini kaybedenler tekrar efendim işte bu seçimler kaybedilsin de Nisan'da tekrar sahneye çıkalım derdinde. Kaybet mazeret üret. Kaybet başkasını suçla. E kardeşim zorla mı girdin seçime? Zorla mı aday oldun? Bilmiyor muydun şartları? Niye hata üstüne hata yaptın? Niye sokağın seçeceği adayların önünü açmadınız? Niye Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kaybettiniz? Niye Cumhurbaşkanlığını iki seçimde kaybettiniz? Ve hezimetle. Yani bu kadar soruna, iktisadi, sosyal soruna rağmen Sayın Erdoğan yine kazandı. Kimin sayesinde? Nasıl? Dolayısıyla hataları görmek, öz eleştirileri yapmak, bunlardan dersler çıkarmak lazım. Bunun için siz eğer Yeniden Refah Partisi'ni anlayamıyorsanız, AK Parti'nin alternatifi olarak ondan oy alıp ondan 400 bin gibi bir kitleyi koparıp kendi partisine üye yapmasındaki bu inandırıcılığı anlayamıyorsanız ben daha bir şey söylemeyeceğim, bence konuşmayın. Bence siz ülkeyi ve milleti tanımıyorsunuz, sokağı da tanımıyorsunuz. Kendi küçük dünyalarınız var. O sırça köşklerde, salonlarda, hani salı günü grup toplantılarında olur ya, oradan kendi kitlesine konuşur, zanneder ki efendim işte bütün ülke benim yanımda. Öyle bir dünya yok. Dolayısıyla bu tür açıklamalar, efendim işte DEM aday gösterirse öyle olur, DEM aday göstermezse şöyle olur. DEM aday gösterirse Ankara'da Sayın Mansur Yavaş için çok iyi olur. O seçim bitti. Ama İstanbul'da aday gösterirse farklı olabilir. Bunu söylüyoruz zaten. Yeniden Refah Partisi de etkileyecektir. Ama benim derdim bu değil. Benim derdim millet. Benim derdim Türkiye Cumhuriyeti. Benim derdim demokrasi. Benim derdim ekonomi.
Benim derdim hukuk. Benim derdim eşit adalet. Bunu hissedebilmek. Benim derdim hukuk devleti. Benim derdim gayri safi milli hasıladan herkesin hak ettiğini alabilmesi. Bizim derdimiz bu. Bununla dertleneceksin. Yoksa particilik yaparak, şahsi menfaatlerle, birilerinin peşine takılarak, onlar sayesinde bir yerlere gelerek. Bu olmaz, bu yanlış. O zaman siz Yeniden Refah Partisi'ni anlamıyorsunuz. Yeniden Refah Partisi neden ayrı girmelidir dediğimizde şunu söyledik. Kardeşim, yanlış bir şey söylemedik. Cumhur İttifakı'nın mutabakatında ortaya koyduğunuz 30 maddenin hangisi yerine geldi? Denk bütçe yerine geldi mi? Bütçede faiz ne? Biliyor musunuz 2024 yılında bütçeden ödenecek faiz yükünü 1 trilyon 250 milyar Türk lirası, yani 40 milyar dolar. İstanbul Belediyesi efendim işte 1 milyar dolar bütçesi artmış. Borcu artmış. 1 milyar dolar. Ya bizim bir senede ödeyeceğimiz para bu. Dış borcumuz 480 milyar dolar. Emekli maaşı 10 bin lira, ne yapacaksın? Haydi. Faiz gelmiş dayanmış %45'e. Gaye Hanım gerçekten istifa mı etti? İstifa mı ettirildi? Bunlara bakmak lazım. Dolayısıyla bizim gördüğümüz efendim işte Yeniden Refah, DEM, İYİ Parti, hepsi birer siyasi parti. Hepsinin bir hedefi olmalı. Ama her şeyden önce millete güven verebiliyor musunuz? Seçmeni ikna edebiliyor musunuz? Seçmene anlatabiliyor musunuz? Halkı dinliyor musunuz? Tepeden bakarak değil, parmak sallayarak değil. Gerçekten halkı dinleyip onların dertleriyle dertleniyor musun? Emeklinin derdiyle dertleniyor musun? Mesele bu. Onu anlayabiliyor musun? Alternatif olabiliyor musun? Umut olabiliyor musun? Biz diyoruz ki herkes ayrı girsin. DEM Partisi dahil. Hatta Ankara'da Sayın Mansur Yavaş hiç sandığa bile gitmesin. Oy kullanmıyor, evinden izleyebilir. Ama benim derdim o kazansın bu kazansın değil. Benim derdim ülke kazansın. Benim derdim Türkiye Cumhuriyeti. Nokta. Hemen bir örnek vereceğim. Ya Mustafa Kemal Atatürk'e bak. Allah gani gani rahmet eylesin. Samsun'a çıkarken parayı mı düşündü, hazineyi mi düşündü? Bir yol yürüdü. Milletle birlikte. Millet inandı, peşinden gitti. Trenden inenleri kendi vagonuna alıp sonra diğerini ekleyerek olmaz. Kendin lokomotif olacaksın, vagonlarını hedeflerine taşıyacaksın. Hedefine taşıyacaksın. Kıymetli izleyenlerim, dinleyenlerim. Neden Yeniden Refah Partisi'nin 31 Mart 2024 tarihinde yapılacak yerel seçimlere ayrı girmesi gerektiğini hep anlattım. Haklı gerekçelerim vardı. Haklı gerekçelerimin başında olan şu idi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu vitrini, vizyonu muhafazakar, AK Parti'de olan, AK Parti'de olmayan, yeni ayrılmış, arada kalmış, başka parti arayışında olan seçmeni ikna etmeye yeterli değil. Onların kendi dertlerine düşmesi değil. Ama bu kanat maalesef o kanadı kendisinden görmüyor. Dolayısıyla ben belediye seçimlerinde ayrı girmeleri gerektiğini Yeniden Refah için söylerken haklı gerekçelerimi, Cumhur İttifakı'na katılırken imzaladıkları mutabakatın yerine gelmeyen birçok maddesinde, İkincisi, İsveç'e hayır derken neden evet denildiği hususunda daha şehitlerimizin kanı kurumamışken, Gazze'de, Filistin'de hala zulüm, soykırım devam ederken Amerika Birleşik Devletleri'nin isteğine neden evet dediğinizin hesabını sadece mecliste değil, sahada da sorun diye Yeniden Refah Partisi'ne ayrı girin dedim. Yeniden Refah Partisi'ne denk bütçeyi sorun diye ayrı girin dedim. Çünkü eleştirirsen, yanında yer alırsan, işbirliği yaparsan eleştiremezsin. Ayrıca kimse inanmaz. Bu bir sabır işidir. Şimdi eleştirilerinizi yapabilirsiniz. Şimdi emekli maaşının neden 10 bin lira olduğunu sorabilirsiniz. Gayri safi milli hasılayı sorabilirsiniz. Denk bütçeyi sorabilirsiniz. Borç bütçesini sorabilirsiniz. Yap işlet devletleri sorabilirsiniz. 1 trilyon 250 milyar Türk liralık 2024 yılı faiz ödemesinin hesabını sorabilirsiniz. Nereye? 6 ay daha doğru dürüst tamamlayamadan görevden alınan veya affını isteyen Merkez Bankası'nın başkanının hesabını sorabilirsiniz. %65 enflasyonu sorabilirsiniz. %45 faizi sorabilirsiniz. Hani faiz sebep, enflasyon sonuçtu. Ne değiştiği sorabilirsiniz. Ekonomide işlerin iyi gidip gitmediğini tetkik edebilirsiniz. Ama bir taraftan eleştirip diğer taraftan işbirliği yaparsanız o zaman ne yaparsınız? O vagondan inip sizin vagonunuza deyim yerindeyse binenleri tekrar oraya transfer edersiniz. Has parti gibi olursunuz. İşte bu nedenlerle. Çünkü sizi muhafazakar, mütedeyyin, vatanını, milletini bilen, seven insanlar dinler. O heyecanı verebilirsiniz. Sadece bunu ortaya koymaya ve sabretmeye ihtiyacınız var. Bizim derdimiz, bizim meselemiz bazı hususlarda ayrışsak bile vatan millet meselesi. Türkiye Cumhuriyeti meselesi. Tam bağımsız Türkiye Cumhuriyeti meselesi. Bilmem anlatabildim mi? Bu nedenle Sayın Fatih Erbakan'ın başta 31 Mart seçimleri olmak üzere siyasette Yeniden Refah Partisi olarak bağımsız ve kararlı bir şekilde yol yürüme tercihine saygı duyuyorum, tebrik ediyorum. Umarım inşallah bu kararından dönmez. Zorluklar olacaktır, evet, ama çoğulcu demokraside bu olmazsa o zaman iktidarda olan rahat bir şekilde, keyfi bir şekilde dilediğini yapabilmeye imkanını kazanır. Ama denetlendiğini, alternatifinin olduğunu, milletin seçeneksiz olmadığını görürse iktidar kendisine çeki düzen verecektir. Hatalarını düzeltmeye çalışacaktır. Bu da muhalefette olup sokağa hitap eden, sokakla iç içe olan, sokakla birlikte hareket eden, teşkilatlanan, demokrasinin gereklerini yapma hedefinde olanların elbette yapması gerekendir ki o anlamda eğer siyasette yer alıyorsanız, seçmene, halka hitap ediyorsanız, yönetmeye adaysanız o zaman bu bağımsız ruhunuzu koyup lokomotif olup sizin deyim yerindeyse vagonlarınıza binenlere terk etmeden, onların efendim işte inançlarını zedelemeden söz verdiğiniz vaatleri yerine getirmek için hedeflerinize yürüyeceksiniz. Ki Türkiye Cumhuriyeti'nin en önemli hedeflerinden birisi bekası, ekonomisidir, hukukudur, adaletidir. Bu konuda ne arızalar varsa bunları işte şimdi serbestçe ortaya koyma hakkını elde ettiniz. Selam ve sevgiler diliyorum. İyi günler.